Dostlar merhaba. Merhaba Ahmetciğim.
Merhaba hocam, merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün e, Surf Casting'in sıfır bir Surf Casting Adana, Adana'nın, Adana'nın yaramaz çocuğu Ahmet K ile birlikteyiz.
Şöyle diyeyim. <laughs> Evet.
Biliyorsunuz artık e, kanalımızın fenomeni oldu Ahmet.
<laughs> Yaramaz, yaramazlık yapıyorum.
Yaramaz çocuk. Evet.
Hala bu hayattan kurtulamadım ama.
<laughs> Ama bir senin elinden tutacağım Ahmet.
Hala. <laughs> Tamam, ben de bir gün meşhur olacağım, inanıyorum.
Ee, İnşallah, inşallah.
<laughs>
Evet dostlar, bugün hep soruyordunuz Ahmet'e. Hocam e, çupra takımını bize yapar mı? Levrek takımını yapar mı? Bugün Ahmet'le birlikte kendisinin kullandığı, hocasının öğrettiği ve kendisi de sentezlediği çupra takımını hep birlikte, çupra ve levrek takımını hep birlikte göreceğiz.
Evet. Sentezleniyor. Evet.
Bu yılların deneyimi. Bunu söyleyeyim yani.
Yaklaşık beş yıldır balığa gidiyorum denize arkadaşlar. Son biz ilk iki yıl doğru düzgün balık yapamadık hocam.
Hı hı.
Ama en son bulduğumuz şu takım. Şöyle göstereyim. Burada bir Remixon'un üç dört numara fırdöndüsü. T fırdöndü arkadaşlar. Ee, şeyli. Altına kurşunu bağlamak için bir fırdöndü.
Evet.
Araya altmışlık herhangi bir misine altmışlık.
Hı. Marka önemli değil.
Evet, markası çok önemli değil. Sadece dayanıklı olsun, onu test edin arkadaşlar.
Dayanıklılığı olsun.
on ile on beş santim arasında bir köstek ipi bağlıyoruz. Kullandığımız kurşun yüz yirmi beş gram piramit arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu ne, e, özellikle biz dalgada gittiğimiz için piramit tercih ediyoruz.
E,
Kumsal alanlarda. Çünkü piramit attığın zaman dibe tam batıyor, kuma saplanıyor hocam.
hı hı.
Vuruşları daha etkili alıyorsunuz. Balık burada tasma, yani kendi kendini tasmalama ihtimali yükseliyor.
Evet.
Tabi bunu niye fırdöndü taktık buraya arkadaşlar? İstediğiniz zaman kolayca kurşunu değiştirebilmek için. Aynı zamanda bu kurşun gelirken, yüzerken takla atıyor böyle döne döne geldiği için arkadaşlar buradaki fırdöndümüz bunu alıyor, ip dolaşıklığı, kancanın dolaşıklığını engelliyor.
Evet, evet.
Arkadaşlar bizim fazla lafı uzatmayayım.
Merhaba. Evet, bugün Ahmet maşallahım var. Malzemeleri de Salim kardeşten almışsınız.
Evet.
Akpolat Kırtasiye Salim.
Sa- Salim Akbolat olmazsa aç kalacak.
Aç kalacak değil mi?
Ee, aç kalacak.
Vallahi, vallahi.
Salim abim sağ olsun.
Gerçekten çok hesaplı da şeyler, fiyatları da.
Aynen, hem ekonomik arkadaşlar hem de gerçekten ben Saseme'yi beğeniyorum.
Ha?
Salim abime söyledik. Bu çuprayı da çuprada birebir bir balık kancası dedik. Sağ olsun, özellikle dört numarayı arkadaşlar tercih ediyoruz çuprada. Salim abime söyledim. Salim abim ne var ne yoksa S S'nin her şeyini almış gelmiş.
Bütün serisini alan şey demiş.
Ee, biz de ayıp olmasın diye bir takım aldık kendisinden.
Yani evet. Evet.
Sonra arkadaşlar hemen tanıtayım. Kancayı bağladınız, bekleyin, dinleyin. Bekleyin ipi. Flora yüzde yüz florokarbon ip. Şöyle göstereyim. Bu yirmi beşli.
Şöyle otuz beşliği de mevcut elimde. Şöyle kırklığı da mevcut. Hava, hava şartlarına göre, aradığımız balığın boyuna, kilosuna göre diyelim. Biz bunları değiştiriyoruz. Şu anda açıkta bu var diye size bundan yapıyorum. Ama en standart tavsiye ederim. Hani biraz e, pahalı bir ip oluyor kendileri.
Hı hı.
Onun için klasik büyük balığa da küçük balığa da hepsinde kullanabileceğiniz otuz ve otuz beşi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi gelin de şu açık olandan kullanalım hocam. Arkadaşlar çupra takımı yapıyoruz şimdi. Bir adet Saseme Chino. Şöyle markayı da görün arkadaşlar.
F yedi yüz on dört dört numara.
Evet. Evet, çapraz ağzı açık çuprada kullandığımız en standart iğne. Tabi bu meradan meraya, bölgeden bölgeye bu iğneyi büyütüp küçültmek sizin elinizde. Biz e, tabi canım şu iğne yüz yüz elli gramdan başlar.
Çupra'nın boyutuna göre de.
Yani en büyük tuttuğumuz balık da doksan yedi santim, üç kilo iki yüz kırk dört gram gelen kara kulaklı. Bu iğneyle çektim arkadaşlar, bu iple çektim. Hani yeter ki yutsun hayvan. Çekmem diye bir şey yok.
Evet.
Ama çupra bu iğnede her türlü alıyorsunuz ve bu iğnenin en büyük özelliği de ne? Çelik açılma olmuyor arkadaşlar bu iğnede. Çelik dövme. Onun için açılma olmadığı için çok ama çok iş yapıyor. Şöyle ortalama şimdi beden açısını şöyle tarif edeyim hocam.
Beden için ne kadar bu?
Biz genelde bunu evde yapmıyoruz biz bu takımları. Bu takımları biz sahile indikten sonra sahildeki dalganın ha dalganın durumuna göre biz orada bağlıyoruz.
Suyun durumuna göre, dalganın durumuna göre.
Şu anda yani şu boy normalde bir çupra almak için yaklaşık yetmiş santim civarları bu.
Hı hı.
yetmiş santim idealimiz. Eğer dalga çok fazlaysa bu boyu kısaltırız arkadaşlar. otuz santimden aşağı olmamak şartıyla elli ile otuz santim arası yaparız. Eğer dalga yok, deniz yatık, çupranın en sevdiği havadır. Deniz çarşaf gibi yatıksa bunu tutuyoruz bir kulaç. Bir buçuk metreye çıkarıyoruz.
Evet.
Çünkü yem ne kadar özgür olursa çupra o kadar sert davranıyor. Bunu alıp kaçmaya çalışıyor. Yutturuyoruz hayvana. Zaten hayvanın dişinde damaktan, e, da, damağında etten çok diş var. Say say bitmiyor maşallah. Şöyle bir ip keselim. Bir beden keselim. Kanca bağlamayı da göstereyim ben kısaca arkadaşlarıma. Mahmut Usta'dan öğrendiğimiz gibi.
Gibi. Burada ma, ma, Bay Düzgün'e de selamlar buradan.
Ba- Bay Düzgün'ün öğrencisiyim ben. Aynen. Hocam sen öğrettin, ben fenomen olmaya çalışıyorum. Bu hayattan kurtulmaya <laughs> çalışıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar kestiğimiz ipi şöyle bir daha göstereyim. Köstek ipini kestik. Rahat görün diye.
Şurada halka yaptım arkadaşlar, bakın. İpe halka yaptım. Kancamı aldım. Halkanın ortasına oturtturdum şu anda. Şöyle görülebiliyor mu hocam?
Evet, görülüyor.
Kancanın arkasından tuttum. Şu ipi biraz daha çekeyim. Kısa tutmuşum burayı.
Hı hı.
Buradan arkadaşlar bakın. Birinci turu dikine arkasına sekiz yapıp alt tarafa doğru sarıyorum. Bunu Mahmut Usta öğretti bana. Çok da sık bilinen bir düğüm. Arkasına arkadaşlar dişimle tuttum. İpi çektim, çektim, çektim. Burada sıkıştırmadan önce arkadaşlar ıslatıyoruz. Çünkü bu sıkışma esnasında ip ısınıyor. Özelliğini yitiriyor.
Maşallah dişleri de sağlam.
He.
Gençsin daha.
Daha on yedi yaşındayım.
Dişin kesiyor da.
Daha on yedi yaşındayım.
Evet.
Kalan fazlalığımızı arkadaşlar sıfırdan bir balıkçının en büyük silahı tırnak makası.
Evet, olmazsa olmazı.
Şöyle düğümümüzü buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu düğümün özelliği ne arkadaşlar? Yük bindikçe düğümümüz sıkılaşıyor. Arkadaşlar buraya kamıştan gelen ipimiz, buraya da bağladığımız köstek ipimiz, kancamız.
Hı.
Şöyle göstereyim.
Evet, bağlayalım bakalım.
Bunun bağlama tekniğini göstereyim. En basit, pratik ve en güçlü düğümü. Arkadaşlar yaklaşık beş santim çıkarttık ipi. Olduğumuz yerden sabit olan ipi kancanın olduğu tarafı sabit tutup ileriye doğru yaklaşık en az beş olmak şartıyla altı yedi olmak üzere çeviriyoruz. Çevirdikten sonra olduğu gibi şöyle, evet, halkamızdan oluşturduğumuz halkamızdan fazla ipi geçirdik.
Halkamızdan.
İpi tuttuk, buradan çekmiyoruz bakın. Bakın şöyle görünüyor mu?
Evet, gene ıslatıyoruz.
Burayı gene ıslattık.
Islatıyoruz.
Yavaşça çekiyoruz. Yavaş yavaş ama arkadaşlar, ipi ısıtmadan çektik.
Evet, evet. Evet. Fazlalığımızı.
Madalyamız fazlalığı aldık. Düğümü görün yakından arkadaşlar. Düğüm yok.
Şey, fazlalık yok.
Aynen. Düğüm görükmüyor hocam.
Evet.
Şöyle bu çupra takımımız hazır arkadaşlar.
Katil çup. Evet, katil çupra takımımız hazır.
Evet.
Ahmetciğim eline koluna sağlık. Evet, diyordunuz ki Ahmet bu çupra takımını nasıl yapıyor?
Dilinize sağlık hocam.
İşte aha, hepsi bu.
Aha da böyle yapıyor.
Hepsi bu.
<laughs> Hepsi
Sadece göstermediği Ahmet'in şu kurşun takımı. Şuradan bağlaması kurşunu.
gösterme orada zaten dümdüz olduğu için özelliği yok hocam.
Yani yani hiçbir özelliği olmadığı için e,
Fazla da sizi sıkmak istemediğimiz için arkadaşlar.
evet, vaktinizi fazla almak istemedi Ahmet.
Kısacası şöyle kanca elimde.
Çok teşekkür ederim. Sana her zaman rastgele Ahmet.
Sağ ol hocam.
Ayrıca bu arada herkesi de sıfır bir Surf Casting'e söyle.
Şöyle. <laughs> Şöyle.
Söyle, söyle.
Bekliyorum.
Ahmet Başkan'a bekliyoruz herkesi.
<laughs> Yok Ahmet Başkan değil, Mehmet Başkan.
Ahmet Kar. Bir gün Ahmet olur, bir gün Mehmet.
<laughs> Ve
Sizde eş başkanlık var.
aynen doğru, dört tane başkanımız var bizim.
Değişimli. Dört tane başkanları var.
<laughs>
Evet dostlar, aynı zamanda YouTube Türker Manga, Instagram Balık Avları ve Avlak Yerleri, Facebook Balık Avları Avlak Yerleri grubumuza herkesi
Aynen. Alışverişi Salim Akbulat'tan yapın.
yap yani ha.
Bakın ha. Aman Salim abiden takip ediyorum hepinizi ha.
Yani ha, ona göre.
<laughs>
Bir sonraki takım ya da balık avı videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kardeşim hoşça kal.
Görüşmek üzere hocam.
En mutlu, en güzel, en sıcak geceler senin olsun.
Amin. <laughs>